Eğer o hain sensen Semih, bugün kıyametin olacak.
Elini onun kanıyla kirletmeyeceksin.
Güzel olduğun kadar zekisin de.
Poyraz'a kurduğun kumpası biliyorum.
Emanet dizisi yeni bölümde nihayet artık Semih'in de gerçek bir ortaya çıkmaya başlıyor. Poyraz Semih'in çevirdiği dolapları öğrenecek, duydukları da şüpheleri üzerine giden Poyraz, bugüne kadar Semih'in yaptığı bütün kötülükleri öğrenip onun sonunu en kısa sürede getirecek. Tabii ki sadece Semih değil, Semih ile birlikte Cansel de yanacak. Cansel her şey onunla birlikte yaptı ve ikisi de suçlu bulunacak. Tüm bu olaylar çözülünce artık Nana ve Poyraz arasında hiçbir engel kalmayacak. İşte o zaman tüm ailede Nana'yı benimseyecek ve isteyecektir. Sona doğru Poyraz, Nana için muhteşem bir düğün hazırlığı yapacak. Nana telli duvaklı gelin olarak Poyraz'ın gerçek karısı olacaktır. Mutlu bir son yakında bizlerle olacak. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.